Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Herkese saygılar, sevgiler, selamlar. Güzel bir akşam geçirmeniz dileğiyle ve güzel de bir video izlemeniz dileğiyle. Keyfiniz bol olsun. Ne diyelim yani? Keyfiniz bol olsun ya. Allah kimseyi keyifsiz yapmasın. Kimseyi huzursuz yapmasın. Zor. Bir insanın keyfi huzuru yoksa o insanın hayatı zindan gibidir arkadaşlar. Hayatı zindan gibidir. Oy. Oy anam oy. Parmaklarım ağrıyor ya. Hava kara bulutlu, yine yağmur yağacak. 30 yılda 30 TOGG hediye nasıl oluyor ya? Her yıl bir tane mi binip değiştirici acaba? Öyle mi demek istiyor? Ha şimdi TOGG beni arasa dese ki kardeşim bu yılın şanslısı sensin dese, gel dese sana bir araba vereceğim dese bana ne var yani? Gitsem de bana bir araba verse ölür mü yani? Koskoca fabrika bir tane arabayı bana verse ölür mü yani? Sadece TOGG değil yani, herhangi bir fabrika yani bana bir araba verebilir. Tekliflerini de geri çevirmem yani. Kıramam onları. Yeter ki versinler. Sen gel desinler bana, sana güzel bir araba verelim desinler. Öyle pahalısını mahalısını da istemiyorum ya. Normalinden yani. Abi normalinden bir tane versinler bana ya. Hatta verirken de deseler ki 5 yıl hiç satmayacaksın bu arabayı deseler. Satmam ki. 5 yıl sonra parayla sana araba verecek deseler bana. 5 yıl sonra kendi arabalarını veririm onlara. Para, üstüne de parasını katar alırım bir araba. Bu ne ya? Yola çuval uçtu. İyi kimse panikleyip de şey yapmadı ha.
Sen deseler 5 yıl boyunca bu arabaya bineceksin deseler bana. Hatta üstüne de yazsınlar yani fabrika hediyesidir diye. Silersem namerdim. Nerede bizde öyle şans? Ula tren ne biçim geçti ya? Ula hakikaten hızlı trenmiş bu ha. Nerede bizde öyle şans? Eskiden uşakken anam derdi ki benim kafam matematiğe hiç çalışmazdı ya. Hep matematikten zayıf alırdım. Annem de sinirlenirdi bana. Matematik dersini yaptırırdı bana. İfa ama. Ula oğlum derdi, millet akıl alırken sen değirmende buğda mı üyüdün derdi bana. Pardon, millete akıl dağılırken diyordu. Sen değirmende buğda mı üyüdün diyordu bana. Hey. Ananı satayım, bu poşet habire geliyor. Ha, onun peşinde de düştü abi. Birisi döke döke gidiyor neyse. Hızlı tren vagonunun bir tanesini bıraktı herhalde. O da bir tane tek vagon gidiyor oraya doğru. Tek vagon bir tane. O kadar hızlı ki vagon yetişemedi demek ki öndekine.
Adamın arabasının rengi de güzeldi ha. Buz mavisi. 55 gidiyor. Kim acaba? Düdük öttürdü gitti. Ama kim idi? Ula benim bir Türk kahvem vardı. Kendime bir kahve yapayım ya. Muhammed'in içmediği Türk kahvemden son bir tane daha kaldıydı. Onu da içeyim bari. Aa, naylon av giden minibüsün altına girmiş. Çalkalanıp gidiyor. Az da içinde yoğurt olsaydı, kaymak olsaydı yağ olurdu herhalde gidene kadar. Arabanın resimlerini çekeceğim internete atacak diye. Araba pis idi, yıkayayım da öyle çeker atarım dedim. Kardeşim yıkamaya da fırsat yok ya, habire yağıyor. Yıkayıp yola çıksam orada gene pis olacak. Verdiğim paraya yazık.
Makar oğlu makar. Kayfemi yapayım ya. Şöyle güzel bir kayfe içeyim anasını satayım. İçen benden üstün bir adam mı? He, onu bir de şimdi çekmecede bulabilirsem tabii. <laughs> Bitçi pazarı gibi bizim çekmece. Buldum hani buldum. Buldum da. Şöyle ağzında kalıp olmaz. Bu açılmıyor. Keserim ben de. Keserim anasını satayım. Arkadaşlar siz benim kahveme inanmıyorsunuz. Bak benim kahvem kötü değil ha. Normalde Mehmet Efendi'nin kahvesi bakın böyle. Ama kahveyi her zaman gidip baharatçılarda çektirip alacaksın taze taze abi. Taze taze çektireceksin alacaksın. O daha güzel oluyor.
Bizim Muhammed buna şeker attı, gene içemedi. 2 tane şeker attı yani de. Ben atamayayım ya. Ben atınca midem bulandırıyor. Nasıl içeyim onu diyeyim abi de ya. Nasıl içeceğim? Normal içeyim işte ya. Allah Allah. Aynı kahve gibi içeyim. Değişmem kimselere saçının bir telini. Su kaynadı, şimdi tutayım biraz daha kaynasın. İyi gene fokurdasın. Biliyorsunuz kahvenin suyu kaynar olacak. Yapıyorum ben bu işi ha. Vallahi bu sene çok güzel yağmur da yağdı. Tepelere kar da yağdı. Bu sene de susuzluk demesin kimse yani. Susuzluk, susuzluk, susuzluk ömrümüzü yediler yani. Yok barajlar kurumuş, yok göller çatlamış. Rabbim verdikçe verdi bu sene. Bir aydır ben bu yoldan ya iki sefer geçtim ya üç sefer. <laughs> Bir aydır diyeceğim bu yoldan gidip geleyim devamlı yağmur yağıyor diyeceğim de ya iki sefer geçtim ya üç sefer yani. Tabii bu üçüncü sefer daha.
Oh, şu kahvenin güzelliğine bak ya. Ta adamın ciğerlerine gidiyor içtiğin zaman. Oraya da güzel bir gırgır düşmüş ama bu yağmurda da durup alamam. Spanzet'in makinası düşmüş.
Birisi bana demişti ki yağmurda senin telefonun kamerası bir tuhaf bir şey, değişik bir şey söylemişti. O şekilde çekiyor demişti. Kardeşim benim aynanın kamerası bile göstermiyor yağmurda. Telefonun kamerası ne yapsın yani? Düşün yani koskoca Mercedes'in ayna kamerası göstermiyor yani. Hep bulandı şimdi. Dışarıda yağan yağmura ben ne edebilirim? Logista. Yollara bakıyorum da geneli hep Mercedes ha şu anda. Yolların geneli Scania Mercedes arkadaşlar. Yani bizim ülkemizde dediğim gibi her zaman bizim ülkemizde en çok kullanılan araba Scania Mercedes. Bak hiç 3 Mercedes geçiyor, 2 Scania geçiyor. 3 Mercedes geçiyor, 2 Scania geçiyor. Bak. Ha. Şimdi bak bu 2 tane Mercedes geçti, bir Scania geçti. Şimdi dikkat ettikten sonra bakın arkadan gelen nedir o? Mercedes. Arkadan gelen de Mercedes. Aha bir tane MAN girdi aralarına. Bir tane MAN giriyor. Yani dediğim gibi Türkiye'nin geneli Scania Mercedes. Yani şurada otobanda bir yarım saat bekleyin sayın bakın. 100 tane Mercedes geçer, 70 tane Scania geçer. Ondan sonra tek tük arabalar geçmeye başlar. İşte MAN, Renault, Iveco, BMW, Volvo. Tır olarak diyorum ha. Sakarya kavşağı.
Bak Mercedes. A Renault geçiyor. Bak yeniden sayalım. Geçen bir Mercedes. Geçen iki Mercedes. İki Mercedes.
Bir Ford. Evet arkadaşlar, ben şuraya tesise gireceğim. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.